De Allah Resulü bizleri uyarmıştır. Kıymetli kardeşlerim, öyle günahlar var ki o günahlara ne namaz kefaret olur, ne oruç ve ne de hac. Ancak ve ancak nefakanın temini için harcanan enerji, emek, o gayret o günahlar için kefaret olur. Onun için talabul halali faridatun ala kulli muslim. Halal bir parayı kazanmak için uğraşmak, o yolda çaba göstermek her Müslümana farzdır. Hatta ve hatta alimler hadis ve ayetlerden yola çıkarak şöyle bir hüküm beyan etmişler. Men mâte fî sebîli tâmînin nefakati fehuve fî sebîlillah fehuve şehîdül âhire. Kim nefakasını temin etmek için çalışırken o yolda vefat ederse o bir ahiret şehididir. Dünyada şehitlik muamelesini görmez ama ahirette şehitlerle birlikte haşrolunur. Dolayısıyla inşaatta çalışırken inşaattan düşüp de vefat eden veya da tarlada, bahçede çalışırken kalp krizi geçiren veya da mesleği şofördür. Şehirler arası, uluslararası şoförlük yaparken trafik kazasında vefat eden kişiler şehidül ahire. Bunlar ahiret şehididir. O kadar dinimiz emeğe ve halal kazanca önem vermektedir. Değerli kardeşlerim, Peygamberimizin hayatını incelediğimiz zaman, hatta bütün peygamberlerin hayatlarını incelediğimiz zaman bakıyoruz ki insanlara örnek olarak gönderilen her peygamberin mesleği vardı, sanatı vardı, rızkını, nefakasını o yolla temin ediyordu. Sahabeler de böyle, hatta mezhep imamları ve hiçbiri haşa haram yol ile para kazanmamıştır, nefakasını temin etmemiştir, başkasının sırtından geçinmemiştir. Onun için afdalul kesbi amelur reculi biyedihi. En halal kazanç, en faziletli kazanç kişinin el emeğiyle çalışıp kazandığı en meşru. Ve enne Davud'a kâne ye'kulu min ameli yedihi. Hazreti Davud hem peygamber hem hükümdar olan Hazreti Davud kendi El emeğinden yerdi yani. Onun zaten demir işleriyle uğraşırdı. Peygamberlerin her birisinin böyle bir sanatı vardı kıymetli kardeşlerim. Ve Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem tekrar bizleri uyararak kıyamet gününde sakın kul hakkıyla Allah'ın huzuruna çıkmayınız. Kul hakkıyla Allah'ın huzuruna çıkmayınız demiştir. Kul hakkı nasıl günah ise, kul hakkı nasıl kebair ise, büyük günah ise, kamu hakkı da o kadar günahtır, hatta en şiddetli günahtır. Kamu hakkı. Yani belediyenin malı, efendim devletin malı, hazinenin malı. Sen yani bir vatandaş olarak bir takım hilelerle kitabına uydurarak bunları zimmetine geçirmen veya kendi şahsi malın gibi kullanman, kendi menfaatin için bunlar haramdır. Hatta ve hatta kamu malı, yani kul hakkı galiz haramdır. Büyük haramdır. Çünkü birçok insanın onda hakkı vardır. Kıymetli kardeşlerim. Onun için Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem iki kişinin cenaze namazını kıldırmamıştır. Yani sahabelere siz kıldırın demiştir. Biri hak ihlal eden, hak geciktiren, borcunu verebildiği halde borcunu geciktiren, zamanında vermeyen kişinin cenaze namazını kıldırmamıştır ve sallu ala sahibikum, siz kardeşinizin, arkadaşınızın namazını siz kıldırın, namazsız defnetmemiş ama ümmete bir mesaj olması açısından önemli bir tavırdır Peygamberin bu tavrı. Diğeri de Hayber fethinde kamu malına hıyanet eden, onu zimmetine geçiren ganimet, ganimet Beytülmal'dir. Onun da namazını kıldırmamıştır. Hayber fethinde şehit olan bir kişi, onun eşyalarını böyle açıyorlar, bakıyorlar ki ganimete ait olan bir şeyi çalmış, zimmetine geçirmiş. Yine Allah Resulü ona sallu ala sahibikum, siz arkadaşınızın namazını kıldırın demiştir. Yani kıymetli kardeşlerim, Allahu Teala tevbe etmek ile, efendim hacca gitmek ile insanların günahlarını bağışlar. Evet doğrudur. Ama kul hakkı hariçtir. İnna Allaha yaghfiru lişşehidi kulle zenbi. Hadistir. Allah şehidin tüm günahlarını bağışlar. İlla deyn, borç hariç. Keza hac, hacca gidip efendim kimseye zarar vermeden, günaha girmeden فَلَمْ يَرْفُثْ وَلَمْ يَفْسُقْ رَجَعَ كَيَوْمِ وَلَدَتْهُ annesinden doğduğu gün gibi döndüğünde günahsız kalır ama kul hakkı hariçtir değerli kardeşlerim. Onun için böyle yani bir kul hakkına girmişse, kamu hakkına girmişse bundan tövbe etmenin yolu da hem istiğfardır, hem pişman olmaktır, hem de raddül mezalim. Kime ne kadar haksızlık etmişse, kimin hakkını yemişse o hakkı sahibine iade etmektir. Kıymetli kardeşlerim, kumar ve şans oyunlarına gelince biliyorsunuz Maide suresi 90 ve 91. Ayette müminlere hitaben, müminlere şöyle hitap ediyor. Ya eyyühellezine amenu, ey iman edenler. İnnemel hamru vel meysiru vel ansabu vel ezlamu ricsun min ameli'ş-şeytan feştenibuhu leallekum tuflihun. Yani ey iman edenler, içki, kumar, falokları ve tapınmaya dikili taşlar, putlar şeytanın amelinden birer pisliktir. Bunlardan sakın. İşte bu ayette dört madde zikrediliyor. Biz bir madde üzerinde kumar, meysir, onun üzerinde durmaya çalışacağız. Kumar haramdır. Haram bir kazanç yoludur. Evet, nedir kumar? Kazanma ve kaybetme efendim riski taşıyan her türlü oyun kumar. Tekrar ediyorum. Kazanma ve kaybetme riski taşıyan her türlü oyun kumardır. Meysir, Kur'an'da geçen bu ifade, kaybedenin kazanana bedel ödediği her türlü şans oyunu da kumardır. Kaybedenin kazanan kişiye bedel ödediği her türlü efendim şans oyunu da kumardır. Evet, o da kumardır. Ve kumar haram bir kazanç yoludur. Ha, toplumlara göre, dönemlere göre kumarın ismi, türü, efendim şekli değişebilir. Ama haram bir kazanç olması hasebiyle bütün dinlerde yasaktır. Bütün dinlerde haramdır. Kumar Yahudilikte de haram, Hristiyanlıkta da, Müslümanlıkta da, az önce zaten ayeti okudum. Bakınız, bir örnek vereceğim. İslamiyet'ten önce O cahiliye döneminde Hicaz bölgesinde Arap toplumu da kumar oynuyor. O cahil insanlar yine kumar oynuyordular ve bir kazanç aracı olarak kumara başvuruyordular. Yani kısa bir zamanda zengin olmak için, kısa bir zamanda köşeyi dönmek için oynuyorlardı. Ama aralarında soylu bazı Arap kabileleri de kumardan para kazanmaktan utanıyordular. Ya bu bir kazanç yolu olamaz yani. Evet. Kazanç sağlamaktan çekiniyordular, utanıyordular. Ne için o zaman kumar oynuyordular? Yani bir eğlence olarak veya da işte vakit geçirmek için. Hani bazı kardeşlerimize diyoruz ki ya kahveye gidip oturmayınız. Çayına bile olsa yine haramdır. İnsanın iradesini zayıflatıyor bu kumar. Zaten azı da haram, çoğu da haram. Yavaş yavaş insanı böyle alıştırıyor. Saatlerce o sigara dumanı içerisinde kahvede kalıyorsunuz, ailenizi, çocuklarınızı ihmal ediyorsunuz dediğimizde ya hocam işte vakit geçiriyoruz. Ya sen vaktini yani öldürüyorsun. Boşuna ömrünü tüketiyorsun. Caiz değildir. Yani şimdi bunlar da böyle bir vakit geçirmek için bazı soylu Arap kabileleri para kazanmak için değil, ihtiyaçları yoktu. Vakit geçirmek ve eğlenmek için oynuyorlardı. Hatta kumardan kazandıkları parayı yoksul insanlara dağıtıyordular. Örneğin veresiye bir deve alınır. Ondan sonra o günkü kumar şekli. Sonra oklar çekilerek kumar oynanıyordu. Kaybeden gidip o devenin parasını ödüyordu. Kazanan da deveyi kesip etini oradaki yoksul insanlara dağıtıyordu. Ama Kur'an-ı Kerim böyle masum yüzlü kumarı dahi yasaklamıştır. Yani zaten para cebine sokmuyor, dağıtıyor. İşte meysir budur. Kur'an-ı Kerim'deki ayet onu da yasaklıyor. Masum yüzlü bir kumar şekli. Çünkü neden? Bunun zararı faydasından çok çok daha fazladır. Bir de meşru hayır yapmak için meşru yollar varken neden böyle bir yolla hayır yapacaksın ki? Tıpkı bugün Milli Piyango biletini alan kişiler gibi. Ya çıkarsa, çıkarsa ne yapacaksın? Ya muhtaç insanlar vardır, yoksul insanlara yardım edeceğim, şu hayrı yapacağım, şu iyiliği yapacağım şeklinde. Kardeşim, senin o paranla, o milli piyango parasıyla kumar parasıdır. Onunla ne hayır yapabilirsin, ne fakire yardım edebilirsin, ne aileni onunla besleyebilirsin.
Kabul edilmez. Tıpkı bunun gibi. Onun için bakınız, bir hadis okuyacağım. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bir hadisinde buyuruyor ki: Men iktesebe malen min haramin, men iktesebe malen min haramin fe en tasaddaqa bihi lem yuqbel minhu. Kim haram yoldan bir para, bir mal kazanırsa, faizden kazanıyor, rüşvet olarak kazanıyor, efendim kumar parası, zina parası, efendim ihaleye fesat karışarak, yani hırsızlık yaparak gayri meşru bir yolla kazandığı parayı tasadduk ederse, hadis net ve açıktır. Lem yukbel minhu. Ondan kabul edilmez. Ve en terakahu, yok eğer bunu infak etmezse, tasadduk etmezse, kazanıp biriktirirse, ailesine, çocuklarına haram bir miras, değil mi? Haram bir miras bırakırsa, kâne zâdehu minen nâr. O, onu cehenneme girmesi için bir vesiledir. Onun için kardeşlerim, bu böyle şeylere tevessül etmeyelim. Böyle şeylere, harama tevessül etmeyelim kıymetli kardeşlerim. Ve doğrudan kumar oynamak haram olduğu gibi, bakın, doğrudan kumar oynamak haram olduğu gibi, bazı spor müsabakaları, mesela bir at yarışı veya ok atma yarışı veya güvercin uçurtma veya efendim yüzme, güreş gibi, yani temelde mubah olan, temelde dinimizin de bazen teşvik ettiği efendim oyunların sonuçları üzerinde bahse girmek ve bu yolla para kazanmak. Temelde bunlar halaldır ama sen eğer geçerse, kazanırsa ben de kazanacağım. İşte bu at yarışları veya ok atma yarışı, yüzme, güreş gibi efendim oyunların, olayların sonuçları üzerinde bahse girmek ve böyle bir yolla para kazanmak da haramdır, kumardır. Buna da başvurmayalım. Ve çocuklarımızı, gençlerimizi de uyaralım kıymetli kardeşlerim. Evet. Keza günümüzde kurumlaşan bazı şans oyunları, kıymetli kardeşlerim. Günümüzde kurumlaşan bazı şans oyunları Örneğin spor toto veya sayısal loto veya milli piyango veya kazı kazan. Bunların isimleri, çok sayıda isimler vardır. İddia, bahis gibi oyunların da her birisinin kumar olduğu konusunda ittifak vardır. Tüm alimlerin ittifakı vardır ve bunlar da haramdır. Haram yolla elde edilen para haram bir paradır, haram bir kazançtır. Onunla sen ne yiyebilirsin onu, ne kullanabilirsin, ne herhangi bir yere hayır yapabilirsin. Ha şimdi bu kurumlaşan bazı şans oyunlarının bir payını efendim hayır yerlerine harcamak veya kamu yararına bunun bir bölümünü harcamak onun dini hükmünü değiştirmez. Yine haramdır. Onun için bu konuda dikkat etmek lazım. Yani malumunuz domuz eti Kur'an'ın net ve sarih ayetiyle yasaklanmıştır. Ve lahmul khinziri, domuz eti. Domuz etinin hükmü ne ise kumarın hükmü de böyle. Domuz etinin hükmü ne kadar haram ise milli piyango parası, kumar parası da o kadar haramdır. Hatta daha galiz bir haramdır. Neden? Çünkü ondan kul hakkı da var. Onun için bu tür şeylere tevessül etmeyelim. Cenab-ı Allah bizleri nefakasını temin ederken, rızkını temin ederken, çalışırken, para kazanırken, ticaret yaparken halal ve harama dikkat eden, riayet eden salih kullarından eylesin. Ve ila ruhun nebiyyi ve alihi ve ashabihi ve ümmetihi ve emvatina'l Fatiha.